Film izlemek mi kitap okumak mı demiş bu arada filmlerin sorusu. Canlar, bence bu herkese göre değişebilir. Film izlemek mi kitap okumak mı, bu herkese göre değişebilir. Ve benim yanıtımsa şu: ben film izlemek derim. Çünkü şundan ötürü canlar. E, tüketimin pek çok yolu vardır. Tüketimin pek çok yolu vardır ve yine yarayışlı bir şeye baktığın takdirde o onu hangi yolla tüketirsen tüket yine yarayışlıdır. Yine yarayışlıdır. Mesela yarayışlı bir kitaba veya yarayışlı bir filme bakarsan yine yarayışlı, yine yarayışlı. Ama yarayışlı olmayan bir kitaba bakarsan yarayışsız, yarayışsız olan bir filme bakarsan yine yarayışsız. Hani tüketimin yolu değil de tüketimin şekli önemlidir canlar. Tüketimin yolu, istersen bence kitap oku, bence film izle. Hatta ben filmi tercih ettim. Ama kaliteli olması önemlidir şeklin. Bu şekilde bunu söyleyebilirim.